Kripto para borsasında P2P işlemi yaptım. Bir bana para gönderdi, ben de ona kripto gönderdim. Ama şimdi dolandırıcılıkla suçlanıyorum. Öncelikle P2P yani eşler arası işlem, kripto para alım satımının doğrudan kişiler arasında yapıldığı bir sistemdir. Ancak bu sistemde karşı taraf dolandırıcı olabilir. Yani başkasını dolandırıp elde ettiği parayı sizin hesabınıza gönderir. Sonra siz de bu kişiye kripto gönderdiğiniz için bu zincirin bir parçası gibi görünürsünüz. Bu durumda sizin hesabınıza dolandırıcılık parası geldiğinden aslında suçsuz olsanız bile 3 yıldan 10 yıla kadar hapis sistemiyle hakkınızda dava açılabilir. Peki bu sizi dolandırıcı yapar mı? Hayır. Yargıtay içtihatlarına göre eğer para karşılığında hesap açmamışsanız, paradan bir pay almamışsanız, suça ortak olduğunuz kesin ve her türlü şüpheden uzak delillerle ispatlanmamışsa sizin için ceza verilemez. Suç sadece para gelmesiyle oluşmaz. Önemli olan suç kastı ve deliller. Unutmayın, kripto dünyasında işlem basit, sonuçlar ağır olabilir. Ancak bir hatayı savunmaya dönüştürmek için doğru bir strateji ve profesyonel destek olmazsa suçun ortağı değil, kurbanı olabilirsiniz.